Oyuncak tanıtım videosu iki. Kardeşimle salak.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Bunları gö bunları göstere göstere yani videoyu bitir. Ama ver ya. Ya ver.
İçine bakacağım.
Dur bari videoyu gösterelim.
Tı tı tı.
Popo. <laughs>
Arkadaşlar Minyonlar filmin Minyonlar bir de mini, bir, üç tane minyon var. Bir tane şişko minyonun poposunu çekip bakıyorlar.
Vahaha.
Popo.
Ver lan sana.
Adımını möke, e, e, e. Adını muke, e, e, e.
İmoş. Süngeri bu şekilde arkadaşlar.
Şagili hay, salang salang.
Kardeşimin en sevdiği etiket.
İşimi seni var, popomu yala.
Kardeşimin can dostu diyebiliriz o etikete. Benim can dostlarım, cicilerim, bicilerim. Yani aslında can dostu Fluttershy. Hayır, Rarity. Hayır, herkes. Okuldaki kızlar hariç. Onu vereceğim.
Bakın lan bakın. Bakın lan bu kadar cimşedik karnımız doydu.
<gasps> Mariposa yüzüne gülmüştü.
Tüküreyim, tüküreyim.
Biz
Arkadaşlar ablam video göstersin. Tüküreyim, tüküreyim, tüküreyim. Dur kaka yapacağım valla.
yüzünü çekeyim mi?
Ooo, osurdu.
Ağzımla yaptığını herkes biliyor. Bir dakika ya, saçım. Saçım. Saçımı keseceğim en sonunda. Hayır, kesmeyeceğim, vazgeçtim. Ooh. It's runway.
Yalamama ne dersin? Şagili hay.
High. Salak salak.
Bana Fluttershy görsün. Kıskansın.
Det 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 det.
Odaklan telefon.
It's the cinnamon, it's the
Anneme yapamazsın. Annemin telefonuna sen nasıl bunu yaparsın?
Ya salak kırdı. Kırmadı kırmadı, şaka yaptım.
Sen benim annemin telefonuna nasıl?
Ya ama Spike. Arkadaşlar şunu nasıl alayım? Fluttershy bugün bize geldi. Video çektik, koyamadık. Bok telefon yüzünden. Neyse arkadaşlar, Fluttershy M P Sonra'dan çok çok özür diliyor. Bana ses kaydı gönderecek. Bir videoda size o ses, ses kaydını gösteriyorum.
Bigi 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 kızımı severim. Bigi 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 ben de babamı. Otur otur otur.
Bir, birlikte yapalım. Bir, bir baş bu iki. Otur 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 boyun gel.
It's been so long. İzlediğiniz için çok sağ ol. Bay bay. Babamın telefonu getirmediler. Bye bye.